Selamlar sevgili arkadaşlar. Klan savaşlarına devam ediyoruz. Bu
Alt gelin.
Helal.
Helal.
Girdi entry'yi al gir.
Altı istedim. Helal. Alt iste.
Kısa yakın. Oy 30 milyar tane bomba geldi.
Oy.
3 bomba.
Kısa kısa. Aynen.
Kısa bir sağ kutu.
Oğlum ne yaptınız?
Helal.
Olsun olsun olsun.
Hele.
Helal helal. Çok iyi entry, bombaya öldük.
Kanka griye çok bomba geldi, yapacak bir şey yok.
Hepimiz bombaya öldük.
Aynen.
Sorun yok. İlk el çok iyi. Çok iyi vurduk bak.
Ön salsana Elçin. Bir anda hafif sağa bir çekin.
Salıyorum.
Tamam.
Alt koştum kanka.
Kanka ben de giriyorum arkasına, arkadan bomba atılıyor.
Kanka bak birisi açılıyor, diğeri sniper'la aim tutuyor. Tamam ona göre oynayın.
Plant attım bomba. Plant çok yedi. Plant çok yedi.
Açıldı. Açıldı açıldı yakın. O Legolas'ı vurmanız lazım.
Kanka bir can açıldı Ronaldo.
Ya buraya geçmeyecektik.
Helalsin.
Kısa bir sağ kutu.
13 can hele.
Canlar az değil mi?
Yani can ben vuramadım hiç.
Kapı var, dikkat et.
Ya.
Hele hele hele.
Helal helal. 2-0 kötü başladık ama şu an iyiyiz ya
O sıkıntı yok.
Ben alt dönüyorum, kısa koşuyorum.
bak.
En öndeyim.
Hep aynı şeyleri bomba bekletip düşürelim ya.
Bir ben bir bomba bekleteyim mi?
Bomba bekletip seri girmeyelim bir elde. Yavaş ya, bir kişi girsin en önden denesin shoulder'ı.
Ben gireceğim.
Tamam sen dene. Ne yapmak istiyorsanız onu yapın ya. Deneyin.
Site 7-2.
Site 2 ya.
Plant 80 can. Açıldı Ronaldo.
Bir dakika. Oturuş pozisyonumu değiştirdim. Info var mı Erdem? Gördüm bu arada.
Gri 1. A kapı 2. Girdi 2 2 basıyorlar.
Girdi 2 girdi.
Helal helal.
Hele hele.
Şey yapalım bak. İlk iki kişi girsin kapı. Diğerleri 3 kişi mavi koşsun, tamam mı? Bomba atıp smoke atıp. Sniper.
Şu Ronaldo bombası bilen atabilir mi ya? Çok çabuk açılıyor.
Atıyorum atıyorum atıyorum, hemen atıyorum.
Atacağım ben atacağım ben atacağım.
Tamam ben de ikinci mavi atıyorum.
Aynen Ronaldo da açılıyor.
Onun eğimi sarsılırsa vururuz.
Tamam atıyorum ben kanka.
Plant'e bomba. Plant'e bomba atacağım. Attım plant'e.
Öyle bir gel.
Attım ben.
Plant yemedi.
Çok iyisin.
Yemedi yemedi Ronaldo.
Öyle bir gel abi artık. Site'da şu an tam. Açıldı Ronaldo. Ronaldo. Makroyu vur artık.
Abi Ronaldo birine zor.
Helal.
Gri, BMR, BMR 1. BMR 1.
Geldi kısa. Birinci mavide şu an. Amer çıkabilir bir yere.
Helal.
Evet.
Öyle.
Hepimiz kısaya açılıyoruz. A tarafına koşan yok ki. İlk koşalım.
Aynen.
Ve Ronaldo açılanı vuramıyoruz. Hepimiz headshot'a geçmeye çalışıyoruz. Griye koşun abi. Öndekiler griye geçsin. Arkadakiler şeye geçsin.
Kanka ben Ronaldo bombası atıyorum, geçemeyecek.
Headshot'a. Tamam.
7 ikisinde.
Attım Ronaldo. 7.
Benim de 7.
Attım ben de.
Abi ciddi misin? Bombayı bu zamanlamadım abi.
BMR BMR BMR.
Abi alt ya, alt ya.
Kısa koştu BMR var.
Alt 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 alt.
Helal helal, hadi tamam bir dakika.
BM.
BMR.
Bir dakika sessiz.
İki tane.
Bir dakika sessiz beyler ya.
BMR.
Kanka BM.
Beyler BMR 3 kere geldi infosu ya.
Uf. Aynen bir kere BMR deyin susun odaklanalım ondan sonra.
Kanka ben alt koşuyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam alt koşun abi biraz. B tarafından da koşabiliriz aslında. Adamlar hep A taraf.
Tamam direkt B'ye koşalım ya. Direkt B'ye koşacağım.
Tamam B koş, ben de kapı giriyorum.
İki el alsak maçı alırız. B çamaşır sağ. Yardım çamaşır.
Çamaşır açılıyor. Kısa bir.
Bite yedi.
Kısa bir. Gri, sola geçti. Ronaldo var. A plant.
Helalsin.
Kanka plant 2 plant 2.
Bak iki tane A plant var. B tarafına girebilirseniz girin.
Tente atladı. Plant tente atladı.
BMR.
Bu nasıl bir
Mavi. Mavi.
mavi geldi bizim bey seni kesiyor. Sol fıçıda tarafında.
Helal.
Çok garip oynuyorlar.
Aslında bak iki A plant varken birisi de B tarafındaydı. İkiniz bir koysanız çamaşır alma olasılığınız çok. 2'ye 1 üstünlük kuracaktınız zaten.
Bombayı kur ve patlat.
Tek gittim maviye çamaşırı.
Tamam.
Kanka gireyim mi yoksa?
Gir gir dene dene olsun. 6-0 sorun yok beyler. Tutarken tutacağız. Yapacak bir şey yok. Adamlar tutuyorsa biz de tutacağız. Bu kadar basit.
Attım site. Yedi ikisini. Gir gir gir.
Abi duvar arkası ölüyorum Ronaldo.
Tamam çamaşır.
3 tane kısa kesiyor. 3 kişi kısa kesiyor.
Gir gir.
Kısa smoke yok ki.
BMR var mı?
Kısa smoke yok beyler.
BMR.
Kısa smoke, uzun smoke, hiçbir smoke yok.
Aynen. Bizde gri önüne ne smoke var ne kısadan geçerken var.
Bak. Close.
Bombayı kur ve patlat.
Sen gir. İkinci kişi smoke atıyorum. Hayır smoke at. Kısa smoke at. Üçüncüsü ben uzun smoke atacağım. Diğerleri bomba beklesin, öyle gireceğiz. Tamam mı? Uzun smoke bende. Kısa smoke düşür. Close. Griye geç.
Kırmızı kutu her yer kesiyor abi.
Ronaldo
Çıkmak imkansız gibi bir şey.
Uzun smoke düştü. Uzun smoke düştü.
Abi girmezsek alamayız.
Uzun smoke düştü beyler.
Plant plant plant.
Aşağıda.
çevireceğiz, kendinize güvenin.
A tarafına gidiyorum ben de. Çevireceğiz çevireceğiz. Hadi bakalım.
Abi şu kapıda çok beklemeyin.
Abi çamaşır 3 2 kesiyor. Çamaşır mavi.
Kanka kapı çıktı.
Alt var.
Gri gri.
Çok güzel. Gri bombası. Gri var.
Mavi de.
Bir yerde kapı.
Headshot headshot headshot.
Gri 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 80'i var. Sniper. Bomba atıyor herhalde. Hele.
Helal be sana. Close 4 vuruyor. Aman tanrım 9-1. Evet ilk round alıyoruz arkadaşlar. 9-1 bir an şey olduk ama 4 vurmuşsun ha, helal.
Bomba bölgelerini koru.
Close güzel oynuyorsun.
Eyvallah abi.
Güzel güzel beyler, çok iyiyiz.
Beyler ben gri bombası atıyorum en öndeki Frozen kısa koş kanka.
Benim.
Gri attım.
Alt.
Alt öldü.
Tamam hadi.
Kapı kapı kapı.
O da öldü.
Helalsin. Kapı bir tane daha var. Helal.
Öldü.
Tamam bitti bitti, bu round da bitti.
At.
Kapı var bir.
Kapı.
Kapı solu, kapı solu.
Alt kendi base, alt kendi mer gitti.
Tamam basın abi basın. İkili basın. İkili basın.
Bir dakika abi. Ben shift'li oynayacağım.
Tamam o da mantıklı.
Can az mı?
Tamam diğeri de burada ya.
Gel gel Mayor girelim ya.
Öyle.
Canı bir canı.
Bravo be. 9-2 tamam. Geliyor geliyor beyler. Aynı şekil hiç bozmayın.
Hadi böyle savunmayla alırız.
Ben uzun gittim bu sefer.
Bomba bölgelerini koru.
Ben kısa koşuyorum.
Tamam.
Mavi rush yapabilirler.
Tamam maviye bir bak biriniz en son gelen üçüncü.
Arkadan biri gri bombası atarsa iyi olur.
Öyle giren.
Çok güzel.
Kapı bombası attı, öldüm ben.
Mavi.
Erdem satma bak buradan.
Gri yedi.
Mavi. Mavi de. Alt alt. Kendime.
Tamam sorun yok. Aldık bu round'u aldık.
Helalsiniz lan takım. Şimdi vurdun kendime. Kendime kesiyor aga, göstermeyin.
Kendime.
Tek tek yem olmayın.
Zorlama zorlama.
Aynen tek tek yem olun.
Ne? Tamam.
Sen lastikte kal Frozen.
Mavi geldi.
Helalsin lan.
Ay Forzen taşımacılığı.
Ağlayarak ağlayarak. A'ya bomba desteğinde bulunursak.
Alt.
Frozen çık, Frozen çık, kırmızı kutu çık kanka. Çık çık çık. Zaten 3 kişi kalmış ha.
Ahmet çıkıyorum.
Abi ciddi misin? Ben geldiğimde mi attın cidden bombayı? Yarım saat bekledim. Kendi Major vurdu bu arada.
Gri gri yapmış ya.
Kısa bir.
Bir dakika.
Major vurdun.
Hepsini arkalayacağım.
Kısayı vurdun Erdem abi.
Kısa orta kutu. Öldü.
Helalsin.
Mavi. Mavi bir.
Kanka yavaş oynayın. Erdem'e hepsini
Tamam.
Bir dakika.
arkalayacak.
Bir dakika Erdem ateş etmesin ama.
Gri vardı.
Gri mi var?
Helal.
Tam gri gri gri.
Tamam acele etmeyin.
Griymiş diğeri.
Tamam beyler <laughs> gri de adam rahat olun ya.
Canı bir.
Bravo.
Helalsiniz lan.
9-4 beyler geliyor maç. Maç geliyor.
Olsun.
Mavi rush'ına dikkat edelim. Kapılara dikkat edelim. Aynı şey.
Tamam ben B'ye tutuyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Ben A'dayım. Şeye geçiyorum. Yakut'a geçeceğim. Mayor.
Tamam. Gel
Klaus
Sen
arkandan gelmeyeceğim. Tek
ilk gireni vurmaya
tamam.
çiftlemeyelim.
çalışsana Klaus.
Çok bomba atıyorlar.
Kanka.
Tamam sen bilirsin. Kırmızıya geçip de
İlk giren hafiften geç kalırsa ben geçerken vururum da. Çok çabuk griye geçerse. Var.
Öyle.
Helal. Mavi. Bir mavi.
Atla.
Tamam.
Helalsin.
Mavi bir. 70 mavi.
Mavi mi?
Aynen aynen.
Kapı 1. Kapı 1.
80'i var geride gri.
Tamam. Acele etmeyin. Acele etme.
Kısa helal.
Mavi yemedi.
Caner helal.
Diğeri maviymiş dediğine göre.
Mavi deydi en son. Kapı kapı kapı.
Kapı kapı.
Nerede?
Kapıda 70 can. Maviye döndü. 70 can.
Yunus bekle. Yunus seni bilmiyor. Pikleme.
Sniper'la kesiyor. Kapıyı kesiyor.
Klaus pikleme.
Şuradan pikleyecek bak. Bir dakika.
Zorlama ama.
Ölmeyin, bir canım var.
Benim de 50.
Ersu'yum sen hiç gösterme. Sen çok rahat
Hiç
Kanka B'yi
alırsın.
pikleme.
retake'e bırakın.
Helal.
Helal.
Bravo be Close. Helal olsun 9-5. Beyler 4 round alırsak bence bu maç döner.
Kanka ben
Bence de döner.
Bomba bölgelerini koru.
çıkıp rushlıyorum size.
Tamam.
Bak şu
Tamam aynı.
Sakal koşacağım.
an onların hafiften bir moralleri kırıldı geri dönüyoruz diye.
Rushlayacaksan o zaman A kapı bombası atalım ki ekranları sarsılsın.
Aynen.
Tam al sen arkamda.
Tamam.
Mavi atıyorum ben.
Tamam ben de A kapı atıyorum. Kısa koşan var mı?
Mavi çok geri. Mavi rush olabilir. Mavi mavi rush mavi rush.
Mavi rush büyük ihtimal.
Girdi. 44 can. Çamaşır 44 can.
6 2 6 3.
6-2 6-2. Geride ikisi daha. Bir Amer bir BMR koşuyor.
Tamam.
Helal bir Amer bir BMR.
Helal.
Tamam bir dakika.
Tamam. Sessiz.
Birinin canı çok az.
Sessiz beyler.
Ah be, olsun. Kaybettik 10'a 5.
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Umarım güzel video olmuştur. Kaybetsek de atıyoruz demiştik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.